Cümleten selamun aleyküm. Ankara'dan, Şahin Garden'dan hepinize hayırlı hafta sonları. Bugün cumartesi. Saatimiz şu an biri beş geçiyor. Canım sıkıldı, öyle satıştayım ben. Şu an arabanın üzeri sağa solu mal dolu. Oturdum. Şöyle kendimi dinliyorum. Biraz sessizlik. Bugün biraz sakin. Malum hafta sonu kış e, yaklaştığı için, havalar soğuduğu için bağ bahçe işleri biraz erteleniyor. Trafikte tabii yavaşladı. Yani satışlarımız, farklı yerlere gitsem artık tabii orada daha güzel satışlar da olabilir ama şu an biraz da buraya artık alıştırdık milleti. Neyse. Şöyle bir kendimi dinleyeyim dedim. Oturayım dedim. Gelen geçen arabalara bakıyordum. Şu önümde bir tane araba durdu. İçinde bir yaşlı bir amca. Ka- Karşıya geçecek. Şu karşı solda, benim sol tarafımda bir küçük mahalle, hane, iki üç haneli bir yer var. Üh. Araba bir iki geçiyordu böyle. Karşıya geçecek sandım. Baktım yanaştı. Ben de şöyle yayılmıştım. Camış gibi oturuyordum, affedersin. Araba gelince dedim herhalde bir şey soracak. Hemen toparlandım. Buyur amca dedim. Selamun aleyküm dedi. Aleyküm selam dedim. Hemşerim dedi. Karnın açsa dedi evden dedi yemek getireyim dedi. Lan bir tuhaf oldum. Dedim hani yanlış mı anladım acaba? Nasıl abi dedim. Yemeğin ekmeğin azığın yoksa dedi evden dedi yemek getireyim dedi. Bir şeyler hazırlayayım getireyim dedi. Kardeşim aç kalma dedi. Dedim abi Allah razı olsun, hani yemiş kadar oldum. Yani şu an o kadar hoşuma gitti ki. Hani bunun tamam biz de yapıyoruz. İnsanlar şaşırıyor ama bana yapılması, ben şaşırdım gerçi, mutlu oldum, çok mutlu oldum. Allah bin kere razı olsun. Yani böyle güzel insanları gördükçe bazen bir gaza geliyorum ya, bir ümit var diyorum ya, iyi insanlar var etrafta falan diyorum. Ondan sonra da geçen aynı yaşıtlarda bir tane hacı geçiyor. Mercedes var altında. Onda da sakal böyle. Trafiği diyor sıkıştırıyorsun diyor. Seni diyor zabıtaya şikayet edeceğim diyor. Trafikle alakam yok. Ben içerideyim. Çalının otun dibin içindeyim yani. Et amca dedim, sıkıntı yok. Canın sağ olsun. Et dedim. Yanımda da bir müşteri vardı.
Müşteri dedi sen dedi ne biçim insansın dedi ya. Dedim abi boş ver uğraşma. Adam dedi gelmiş şurada üç kuruş kazanacak dedi. Sana ne zararı var dedi. Gelip kapının önünde mi duruyor? Senin arsanda mı duruyor? Trafikle ne alakası var? Yol nerede diyor. Adam nerede diyor. Dedim abi. Ya yok diyor biz ne ara böyle olduk falan filan. Şimdi baktığın zaman o da insan, o da insan. İnsanları bir sınıflandırmaya kalksan felaket. Çeşit çeşit insan var. Ama hepsini bir şey yönetiyor. Akıl, beyin. Kullanabilen şanslı. Kullanamayan hem burada kaybedecek hem öbür tarafta kaybedecek. Yani şimdi diyeceğim kısaca. Hayat ne biliyor musunuz? Şimdi yanlış anlayanlar da olur. Ben kendimi geçindireyim, elimi ayağımı çekeyim, bana dokunmayan yılan bin yaşasın gibi algılamayın. O şekilde değil. Dünya geldin, doğdun bir sistemdir. Bu sistemin içine girdin. Artık sistemin hangi alanında yer alıyorsan sistem seni şunu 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 yapmaya zorunlu kılıyor. Mecbur bırakıyor. Yani o girdiğin o sınıflandırılmış sisteme göre ayak uydurmak zorundasın. İşte memursan belli bir saatte kalkacaksın, işe gideceksin, geleceksin. Ticaret yapıyorsan işte bu riski alacaksın, işte satacaksın. Yeri geldi zarar edecek, yeri geldi kar edeceksin. Efendim, efendime söyleyeyim, e, ne bileyim, eğitici, öğreticiysen o da bir sisteme bağlı. Önüne sunulanlarla insanlara eğitim, öğretim falan filan. Yani sistem. Bu sistemi nasıl kırarsınız arkadaşlar? Birincisi kendi işinizi yapacaksınız. Kendi işiniz nedir? Ha, ticaret, küçük çaplı veya büyük çaplı hiç fark etmez. Tamam, ticaret yapayım. E ben alacağım, satacağım, yine birilerine muhtacım. Evet, muhtaçsın. Farklı olmak istiyorsan çok nadir ürün satacaksın. Nadir olan bir ürünü satacaksın. Ama standart, alışılmışa e, gelen ürünlerin varsa, piyasada olan ürünler varsa onları da satarsın. Onlardan daha çok bulabilirsin. Risk almazsın. Hani bugün mesela bir simitti, bir çoraptı, tişörttü, ayakkabıydı. Bunu hani kimse ambargo koyamaz. Her yerden alabilirsin. Ama farz et ki bir de kendi ürettiğin bir şeyse, bak burada zincir kırılıyor. Eğer bir şey üretiyorsan, birincisi kimseye muhtaç değilsin. Üretebiliyorsun.
Zincir burada kırıldı. Ne kadar üretiyorsun? Kapasitene göre. Kapasiten üç, beş, on, elli, yüz ton, tır hiç fark etmez. Kapasitene göre zinciri kırdın, üretiyorsun. Pazarlamaya geldi sıra. Pazarlamada biraz kabiliyet işi, biraz zaman, mekan, bunlar önemli şeyler. Az buçuk onu da çevirdikten sonra para kazanmaya başlıyorsun. Bizim huysuz geldi. Para kazandıktan sonra tutumlu olursan, güzel harcarsan kimseye muhtaç olmazsın. Müşteri geliyor, devam edeceğiz. Evet, nerede kalmıştık? Kendimiz üretirsek daha güzel, daha e, verimli olur. Çok kazanırız ve kimseye muhtaç olmayız. Onun için ben her zaman söylerim, ben ticaretten yanayım arkadaşlar. Hani maaşlı sisteme ben pek alışkın değilim. Ya da bünyem öyle. E, emir altına, komut altına gelemiyorum ben. Ben kafam estiğinde çalışacağım, kafam estiğinde dinleneceğim, kafam estiğinde gezeceğim, tozacağım. Ha, buna göre de tabii kazancın olacak. Hani bugün bir yere kalkayım, gezeyim, dışarıda yiyeyim içeyim desen cebinde üç beş bin lira para olması lazım. Ha, bizim gezmelerimiz öyle değil. Yakıtımızı koyduktan sonra daha tepelere çıkıyoruz biz. Çayımızı demliyoruz. Benim de zevk alan, zevk aldığım nokta bu. Yani kısacası kendi işinizi yapın. Şu şimdi sermaye de tamam. Ee, diyecek ki diyeceğiniz ki sermaye lazım. Sermaye belli bir müddet çalışarak elde edebilirsiniz. Maaşlı sistemde çalışıp e, ufak tefek birikim yapıp küçük bir ticaretten başlayabilirsiniz. Gerisi gelir. Emin olun gelir. Gelir. E, para kazanmaya başladıkça belki ilk etapta kazanamayabilirsiniz. Zarar edebilirsiniz. E, ama ilk etapta ne yapın? Bozulmayacak, çürümeyecek, tarihi modası geçmeyecek ürünlerle başlarsanız Allah kimsenin çabasını boşa çıkarmaz, zayi etmez. Yani kazanırsınız.
Yapın, deneyin ki e, genç arkadaşlara söylüyorum buradan, benden genç olan, kırk yaşın altında olan arkadaşlar. Önünüzde uzun zaman var. Allah uzun ömürler versin hepinize. Yani biraz oturup sakince düşündüğünüz zaman zaten dünyadaki sistemi çözüyorsunuz. Birileri üretecek, birileri tüketecek. Normalde hepimiz tüketiciyiz. Ama ürettiğimiz zaman bu bizim avantajımıza. Ama sadece üreteyim, sadece tüketeyim, önüme gelene razı olayım derseniz bu size bir dezavantaj. Onun için üretin, yapın, satın arkadaşlar. Şimdi yani bilgisayar üzerinden bir sürü işler var. İşte e-ticaretti, ne bileyim, değişik pazarlama yöntemleri, bir sürü şeyler var. Bunlardan ufak ufak ürünler yapıp satabilirsiniz. Bu zaman şu an asgari ücret on yedi yirmi neyse artık. O şekilde geçinen insanlar, emin olun hani ticarette o parayı kazanırsınız. Ne iş yaparsanız yapın. Bugün simit poğaça satan bile kazanıyor. Bir asgari ücretliden fazla kazanıyor. En azından kafanız rahat oluyor. Gerçekten kafanız rahat. Gel diyen yok, git diyen yok. Otur diyen yok, kalk diyen yok. Buyruk yok, emir yok, komut yok arkadaşlar. Kendi işinizin, yani ben geç kaldım. <clears throat> Geç kaldım derken kendi işimi yapıyordum ama ya işte bir yaş ilerlemeden anlamıyorsunuz. Hani otuz beş kırk yaşına gelene kadar bir şeyler, bir hayaller, bir serüvenler, bir macera, bir yaşama sevinci, günümü gün edeyim falan derken böyle geçiyor. Ama abi bu kırk yaşı bakın, kırk yaşı gerçekten kırk yaşına geldikten sonra el frenini çekiyorsunuz. Bir cigara yakıyorsunuz. Geçmişe şöyle bir bakıyorsunuz. Aa, kırk senem geçmiş. Nasıl geçmiş? İşte heyecan, adrenalin, gezme, tozma, eğlenme, bir şeyleri başarma, çaba, çalışma. E bakıyorsun kırktan sonra duyguların, düşüncelerin değişiyor, yapacağın fikirler, akıl, her şey değişiyor. Bünyede değişiyor. Vücudunuz eski dinamikliğini kaybediyor. Diyorsunuz ki bu saatten sonra ben rahat bir şeyler yapmalıyım. Hani bak elli altmış yaşında çalışan amcalar var. Abilerimiz var. Allah kolaylık versin. İnşaatlarda çalışan, pazarlarda çalışan, hani zor iş. Ama temeli ufaktan ayarlarsanız, işte yirmili yaşlardan sonra başlarsanız ticarete, kafanızı çalıştırma, para kazanma odağı bakın. Parayı ikinci plana koyacaksınız. İlk planda ne iş yapabilirim? Yani ne üretirim, ne satarım veya ne bileyim Efendime söyleyeyim, yani temeli hazırlamak. Anladınız siz beni işte. Temel dedi ne, ne, nedir? <clears throat> İlerleyen zamanlara doğru ki yatırımınız. İşte bunun evliliği var, ne bileyim. Yarın bir gün çoluğu çocuğu var. Ee, ki belli bir zamandan sonra artık toprağı özleyeceksiniz. Metropollerde yaşayanlar toprakları özleyecek. Diyecek ki ya sessiz sakin yoruldum artık diyeceksiniz. Bana kimse karışmasın. Şöyle iki odalı küçük bahçeli bir evim olsun diyeceksiniz. Bunu hepiniz diyeceksiniz. Demedi demeyin. Bunu hepiniz diyeceksiniz. Şimdiden öyle bir yatırım yapın. Öyle bir hayal kurun. O hayale doğru ilerleyin. Hedefiniz bu olsun. Çünkü bunu isteyeceksiniz. Kaçınılmaz bir şey. İsteyeceksiniz yani. Ben nasıl şu an istiyorsam herkes isteyecek. Ki ben de çok hızlı yaşayan biriydim. Ne gecemiz belliydi, ne gündüzümüz belliydi. Çalışırdık, yerdik, içerdik, bilmem ne falan filan. Kırkı gördükten sonra gözler böyle yumuluyor arkadaşlar. Ona göre yani size tavsiyem bu yönde olur. Kendi işinizi yapın, kendi işinizi yapın, kendi işinizi yapın. Yaşın önemi yok. Farklı bir sektör bulun. O sektörü öğrenmeye çalışın. Yeni farklı sektör bulmaya çalışın. Hani bakacaksınız bu dünya insanlar üzerine kurulmuş. İnsanlara, yani insanların muhtaç olacağı, ihtiyaç duyacağı her şeyi yapabilirsiniz. İnsanlar üzerine. İnsanlar evlerde yaşıyor, evler üzerine. İnsanlar arabalara biniyor, arabalar üzerine. Yani sonuçta bütün çıkışlar insanlık için. Siz de insanlık için bir şeyler üretin, yapın, satın. Paranızı kazanın abi. İnsan kendini dinlemek istiyor. Ben de şu an öyle yaptım. Bugün çıktım. Hem dedim kendimi dinleyeyim. Belki burada üç beş kardeşimiz bizi dinlerse, <clears throat> uygularsa, başarırsa vallahi ben mutlu olurum ya. Hani burada birisi abi desin senin dediğini yaptım. İşte gidin işinizi gücünüzü bırakın demiyorum ha, bak yanlış anlamayın. Sonra bana oradan <clears throat> kulaklarımı çınlatmayın. İşinizi gücünüzü bırakmayın da hani yapabileceğiniz el beceriniz falan varsa bak bu da bir avantaj sizin için. Üretin abi, yapın bir şeyler, ne bileyim. Kutu yapın, tabure yapın, sandalye yapın, masa yapın, kuş yuvası yapın, ağaç yapın, bahçe aksesuarı yapın. Yani bir insanın ihtiyaç duyabileceği her şeyi ahşaptan, metalden, plastikten, ne bileyim Bir sürü malzeme var. Yapın yani. Öğrenin. İnternetlerden araştırın. Bir şeyler yapın, üretin abi. Zarar etmezsiniz. Demedi demeyin. Zarar etmezsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kafanıza bir şey takmayın. Dert dediğiniz zaman nasıl geçiyorsa o dert de geçer. Allah sağlık sıhhat versin. Gerisi boş. Şu an dünyanın en zengini benim. Benden hala zengin yok. Vallahi yok. Elim ayağım sağlam. Kalkabiliyorum, nefes alabiliyorum, cihaza bağlı değilim. Yürüyorum, koşuyorum. Derdimi anlatabiliyorum, su içebiliyorum, ekmek yiyebiliyorum. Uyuyabiliyorum. Sağlıkla ilgili hiçbir problemim yok çok şükür. Şu an yani altımda Renault Spring var. Ha Mercedes, ha Renault Spring. Varsın konforum eksik kalsın. Sağlık dünyadaki en önemli şey. Bu bir. Sağlığınızı kaybedecek derecede çalışmayın. Ben çok zorladım kendimi eskiden. İnşaatlarda. <clears throat> Bir de kimyasallarla falan uğraştık. Gerek de yokmuş. Bir şey oldu mu? Olmadı. Çok ünlü dünya iş adamı mı oldum? Yo, bir bok olmadı. Onun için fazla kasmayın yani. Kasacak bir e, kasacak kadar böyle dünyayı dert edecek kadar zamanımız yok. Bunu sakın unutmayın. Ben ölürüm. Öldükten sonra bu videoyu izlersiniz. Dersiniz ki bak adam daha dün anlatıyordu. İşte üç beş sene önce neyse anlatıyordu. Bak bugün yok. Adam demek ki biliyormuş diyeceksiniz. Onun için gerçekten kafanıza bir şey takmayın. Dert etmeyin. Canınız sıkılabilir. Yani insanız da sıkılıyoruz. Biri gelir, alakasız bir fikir verir, laf sokar, bir şey olur vesaire falan filan. Canınız sıkılır ama dert edecek bir sağlık haricinde dert edecek bir şey yok. Kimisi annesini kaybediyor, kimisi evladını kaybediyor, kimisi babasını kaybediyor. Zor, eyvallah yaşadık, zor. Ama sabredeceksin, Allah'a sığınacaksın. Sonuçta bu bitiş değil. Ölüm bir başlangıç. Bitiş olarak görmeyin. Sadece sıralamaları bilmiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Gideceğiniz yeri biliyorsunuz ama sıralamayı bilmiyorsunuz ki bu arada insan e, nereye gideceğini de bilir ha. Şimdi cennet mi cehennem mi diye demiyorum. Nasıl yaşadıysan Yaşantının hakkını vereceksin yani öbür tarafta. Onun için kimse burada kalbim temiz, ben şöyleyim böyleyim demesin. Herkes kimsenin bilmediği işleri yapıp da kendisinin bildiği hal hareketleri var. Buna göre kendi notunu vereceksin az buçuk. Sınava giriyorsun. Mesela bildiğin soruyu yapıyorsun, bilmediğini atlıyorsun. Az çok tahmin ediyorsun. Ya ben bu sınavdan şu kadar alırım. Niye işte şu şu kadar yanlış. Tahmin. Onun için düzgün yaşayın, güzel yaşayın, sağlıklı yaşayın. Kafanıza hiçbir şey takmayın. Para, dert, borç, harç gelir geçer. Allah'a emanet olun. Ee, sizleri seviyorum demeyeceğim. Ben insan sevmiyorum çünkü. Ama güzel insanlar da var. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ben insan sevmem. Abi sevilecek gibi değiller ki ya. <laughs> Kurban olduğum çeşit çeşit insan var. <clears throat> Ama misafirperverimdir. İnsan sevmem derken geleni öyle kedi köpek gibi kovalamam yani. Kapım herkese açık. Çayımız çorbamız olduğu sürece bölüşmeyi seven insanız. Sadece sevmiyorum abi. Kasıntı insanları sevmiyorum yani. Yüzde seksenimiz de kasıntı. Şimdi yalan yok yani. Yemeyelim birbirimizi. Yüzde seksenimiz doksanımız kasıntı. Benim şuyum var buyum. Bir bokun yok işte. Bir sivrisinek gelse soksa öldüm bittim pezevenk. Neyin at afrasını tafrasını yapıyorsun? Bir hapşırırken kalbin dursa öldün gitti işte. Ona göre akıllı yaşayın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Allah'a emanet olun. Linçlemeyin bak, kulağım çınlarsa sizden bilirim. Görüşmek üzere.